Arkadaşlar hoş geldiniz. Tek bloktayız. Yalnız şöyle bir olay var bu tek bloğun. Özel mobları var. Ee, Reborn tek blok. Reborn tek bloğun özel mobları doğuyor. Nasıl mı? Birazdan izleyelim. Öncelikle birini kırdık ve ikinciyi kıralım. Daha sonra bir daha alalım. Tamam. Diyor ki kendine dikkat et diyor. Aşağı düşersen kafanı kıran diyor. Biz ne yapıyoruz? Düşmemeye dikkat ediyoruz tabii ki de. Bu arada çakıl düştüğü zaman alta inecektir. Bunun altına bizim acil bir şey koymamız gerekiyor. Ee, sandıkta ne var? Yumurta mı? Ha, neyse. Ekmek çıktı diyebiliriz. Ekmek değil, yemek gerçi. Evet, bir odun daha. Şu an tek istediğim hayvan çıkmaması. Eğer bir hayvan çıkarsa aşağı düşecektir. Çok güzel. Çok otantik. Dikkatli. Daha nasıl güzel bir şey anlatabilirim bilmiyorum. on dört people. People ne demek acaba ki? Güzel bir şeydir büyük ihtimalle. Alliance Blocks. Evet. Bir tane domuz geldi. Bu domuzu ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Evet, yapamıyoruz. Şuradan kendime bir tane tahta. Ee, tahtayla bir çalışma masası. Aynen, hatta şunu da açalım, net gözüksün. Çalışma masamızda Allah az kaldı aşağı düşüyordum. Aman. Aman dikkat. Şimdi bu bölümün zorluğu ne olsun? Böyle normal her insan çektiği gibi yapmayalım biz. Zor olsun de. Evet. Yani düşmeyeceğiz. Düşersek ölürüz. Ne demek ölüyor? Olayımız tam olarak şu. Ölümsüz olmamız gerekiyor bir nevi oyunda. And nether matter diyor. Buğday tohumu iki tane ve ağaç fidanı. Çok güzel. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bunu buraya atalım bir. Hatta dur, ağaca ekmemiz lazım ağacı. Ağaç için şöyle bir bölge yapacağım. Ağacı buraya ekeceğim. Yok, hatta pardon. Bunu buraya ekmemiz gerekiyor. Daha sonra a, su yok. E, su olmadan biz nasıl çiftçilik yapacağız? Yapamayız ki. Yani buğday tohumu hiçbir işimize yaramayacak. Kır bunu da abi. Bu arada destek olmak için video like atmayı unutmayın. Bir de nereden izlediğinizi yorumlara yazın. Nereden gördünüz? Ana sayfadan mı geldiniz? Önerilen mi? Sağ taraftan mı? YouTube aramadan, aramadan mı? Ee, istifa aldı bir... Neyse canım. İtem diyor, bir şeyler diyor. Kendi kendine konuş. Bak gitti. Anlatmak istediğim tam olarak olay bu işte. Diyor ki Gravel Falls diyor. Büyük ihtimal dediği kelime şu. Hiç İngilizce bilmeme bile gerek yok. Bunun altına bir şey koy diyor. Yani help diyor, yardım diyor.
Tabii canım. Sana su verdik diyor bir tane diyor. O suyu diyor. Şuraya koy. Daha sonra bunun altına bir buraya koyalım. Bir de buraya koyalım. Altına blok koy diyor. Biz de koyduk. Koyduğumuz için şu an hızlı gelişeceğiz. Günleri koyacağız. Bir yer bulacağız. Bu arada biz bir yandan hardcore oynuyoruz değil mi? Zor olan hardcore mu? Neyse ya. Hardcore diyelim geçelim. Ne olacak sanki? Hardcore dedik mi hardcore mu olmayacak? Veyahut da demediğimiz zaman hardcore mu oluyor? Biz hardcore diyelim. O yağmur başladı, güzel. Ee, bir iki tarım gelişimi tamamlandı. Şöyle koyacağız ve orada dursun o. Şimdi bizim yapacağımız ne var? Bir şey yok. Kırmaya devam. Ben şu an tahta istiyorum aslında. Tahta olsa güzel olur. Veyahut da kemik tozu. Adventure. Evet. Aa. Eğilerek kırdım şuraya bunlar. Meşe kütüğü, meşale falan filan. Meşalemizi şuraya koyalım biz bir. Büyük ihtimalle level atlayacağız. He diyeyim şey geldi, level atlıyoruz. Buradan aslında meşe basamak yapabiliriz şu an için. Şu şekilde bunları yapalım. Bunlar da üzerimizde dursun. Çünkü bize bir tane bundan lazım olacak. Ee, bunu da böyle koyalım. Ve buradan alanımızı büyütmemiz gerekiyor. Monster moblarına bir şey yapmamamız lazım. Yakalanmamamız lazım. Bu tarafı başka bir taraf, bu tarafı başka bir şey yapacağız. Yani demek oluyor ki ben bu tarafa ilerleyebilirim. Yeterli. Buraya e, hayvanlarımızı koyabiliriz aslında. Gayet de güzel olur. Etrafına bir çit çekeriz. Tabi bu geçici olarak yapacağız bunu. Daha sonra tekrar yerlerini ayarlayabiliriz. Herhangi bir hayvanın çıkmaması benim için çok güzel bir şey. Neden derseniz çünkü herhangi birini aşağı düşürmedik. O, ona, o ağaç niye öyle büyüdü? O şimdi çoğaldı, çok güzel. Kanki bu ağaç niye böyle? Yani ben bunu normalde kırmam gerekiyor değil mi? Hemen. Hatta kırma işlemini ayarlamadan şu etrafını bir çevirelim ya hemen bir. Çünkü şu an altına tohumu düşerse yanarız. Zaten tohumumuz yok.
O yüzden önemli şu an için tohum. Hmm. Bitti. Tamam. Buradan kendime bir tane yapacağım ya, karar verdim. Yani bir tane balta için gidecek maksimum üç tane ağaç vardır. Başka bir şey yok. Kırmaya başlayalım bunu. Yukarı çıkmamız gerekecek büyük ihtimalle. Çünkü buradan bunu kırmamız imkanı yok. Çakıl yapacağız. Çakıl olmaz. Toprak. Neyse ya, çakıl yapalım. Bir tane kürek yaparız şuradan. Lan yanlış bunu mu koyduk? Tamam. Artık kıralım. Bu ağaç neden bu kadar büyüdü bilen var mı? Yani normal tamam, yanında bir şey olduğu zaman büyüyor. Ona lafımız yok. Ama yanında hiçbir şey yoktu ki bunun. Su vardı. Su olduğu zaman iyi mi büyüyor ki? Ya da ağaçlar sulu mu iyi oluyor? Düşündürücü bir soru. Onu da aldık. Ee, şunu kırıp bunu almamız lazım. <clears throat> Ve altta kaldı birazcık. Onu da alacağız. Aa dur bir saniye, pardon. Ben onu kırarsam aşağı düşme ihtimalim var. Dur şuradan gelelim. Tamam. Aşağı düştü, hiç önemli değil. Bir daha. Tamam. Açılmaya başladım yaprakları. Başladı. Orada stick varmış. Fidan sandım ben onu. Ha bunu kırmadık daha. Oo, fidanımız çıktı. Çok güzel. Dört tane mi? Nasıl ama? Dört tane fidan vermesi normal mi? Bana mı fazla geldi? Geçici olarak buraya bir tane fidan dikiyorum. Ve hemen hayvanlar için bir çit yapıyoruz. Oo çok güzel lan, bayağı oldu bu arada. Çitten üç yapabilir, başka yapamayız. Stick yok. Ee, şöyle stick yapalım. Daha sonra üç, altı, üç, üç, dokuz, on iki yeterli olur bu on sekiz tane. Yetmeyecek gibi ama yukarıdan bayağı bir şey düşecek. Düşecek ama nerelere düşecek? Evet, yağmurun yağması iyi bir şey ama çok ses yapması kötü gerçekten.
Odunumuz var. Şu altı taneyi de tahta yapacağım. Çünkü burası aşağı düştü. Sticklerimiz vardı. İlk dakikalar stick bizim için önemli. Normalde pek dikkat etmem ama şu dakika stick toplamamız lazım. Tamam, fidan sıkıntımız kalmadı. Fidanı hallettik. üç tane bizim işimizi görecektir. Hatta işimizi bir tanesi görüyor da. Ee, bizim buraya bir tahta koymamız lazım. Orası öyle olmaz. Tamam. Bir tane kapı alabilir miyim rica etsem? Acaba? Ee, kapımızı da götürelim. Evet, ilk bölümümüzün güzel olan, ilk gerekli olan şeyini yaptık. Şimdi fidandan düşenleri toplayalım böyle komple bir. Oo, daha neler neler düşecek herhalde. Bu arada aşağı düşenler hala var mevcut ama yapacak hiçbir şey yok. Biz toplayacağımız topladık. Bundan sonrası umurumuzda değil tabi. Kırmaya dökmeye devam. Kırıyoruz ama pek bir şey çıktı yok. Aa, ikincisi çıktı. Çok güzel bak. Pek bir şey derken sen çıktın. Ee, şu tarafa yürürsen seviniriz. Yürümezsen de önemli değil zaten. Ee, baltamız kırıldı. Bölüm bölüm ilerleyeceğiz. Başlangıçta tahta devri. Sonra taş devri. Demir devri falan diye ilerleyeceğiz. Zırhımızı yapmamız gerekiyor. Evet, monster yatakları gerçekten çok güçlü oluyorlar. Çiçek açelya. Ne işime yarayacak benim açelya çiçeği ki? Evet, merhaba domuzcuk. Kafanı sallama, defol git, çit yaptık sana işte. Ölmek istemiyorsan çitin içine gir kardeşim benim. Bal kabağı. Bal kabağı ne işimize yarayacak? Karpuz yemek çıktı. Güzel. Bal kabağıyla demir golem yapabiliriz. Hadi ama ya, öyle güzel bir şey yok mu? Kazıyoruz kazıyoruz ama hiçbir şey çıkmayacak. Mor ve mavi koyun mu? Diyorsun. Buğday yok. Ben size yapacağım hiçbir şey yok ki. Buğday yok şu an. Bana buğday lazım. Tamam, az bir ilerleyin şu tarafa. Aa, aşağı düşme. <gasps> Ne olursun aşağı düşme. Dur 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 dur. Koyunumuz var, onu da aşağı düşürse ben içim yanar.
Tamam. Yürü şimdi ileriye. Hadi ama yürü şu tarafa. Tamam. Kır bunu. Şu an bekliyorum bir tane iyi bir şey gelir mi diye de. Gelmeyecek gibi. Aslında şey yapabiliriz biz. Benim aklıma neden daha önce gelmedi bu? Saniye. Çevir abi. Bunu full tahta yap. Tamam. Ben bununla bu tarafa mob farm yeri yaparım. Yani şu an tamam pek bir işe yaramayabilir ama kemik buluruz en azından. Yeterince uzaklıkta oldu diye düşünüyorum şu an. Şimdi bunu çoğaltacağız bir de bu etrafını. Yani başlangıçta bence bunu yapması şart. Çünkü koyunların düşmesi istemiyorum. Rengarenk koyunlar ayrı bir dünyasından. Bir daha bulma ihtimalimiz olmayabilir. O yüzden bu şansı değerlendirmemiz gerekiyor. Bize acil kemik tozu gerekiyor. Şu an için yeterli oldu galiba burası. Ben bir daha gideyim ne olur ne olmaz diyerekten. Aa, gidemedik. Gelmişiz var. Tamam. Bence oldu. Kenardan bir tık daha uzatalım. Yani mob farm yeri yapacağız tabii daha sonra ama şu an için gerekmeyen bir şey. Onun için şu an yeterli ekipmanımız, eşyamız yok. Buraya ikişerli yerler yapacağız. Bu şekilde. Ve daha sonra buraya ne koysak mı acaba? Yok. Tek basamak koymamız lazım buraya bizim. Tek basamak ve bir tane de tuzak kapısı. Hatta iki tane tuzak kapısı koyacağım. Evet evet daha mantıklı. İki tanesi daha mantıklı olur. Orada birazdan mob spawn olmaya başlar. Bir. Nasıl yapacağız bunu? Bir şey koymamız gerekiyor. Yani iç taraf daha mantıklı, evet. En azından aşağı düşmeyiz. Çok güzel. En azından kapı olmuş oldu hem. Hem de rahat gidip geleceğimiz yer oldu. Ben bunu bir tık daha uzatacağım.
Tamam. Yani bir mob geçemez ama eğilerek geçebiliriz. Bu çok güzel bir detay oldu. Şimdi orada mob spawn olmasını bekleyeceğiz. Olur mu? Olur. Neden olmasın? Ve bizim bu çimi çoğaltmamız gerekiyor. Koyunlar biraz o çimi yiyecekler. Yedi mi çim işi bitecek. Ve bizim tarım işini yapmamız gerekiyor. Tarımda da sıkıntıdayız. Ben o tarafı nasıl göreceğim acaba bir şey doğup doğmadığını? Onu da öğrenmemiz lazım. Gübre varlığı yapabilir miyiz acaba? Yapalım ya. Belki içine kemik tozu çıkarabiliriz içinden onun da. İçine atabiliyoruz. Odun atabiliyoruz mu? Atamıyoruz tabii. Balkabağı atabiliyoruz mu? Aa, atabiliyoruz lan. Aha. Yok, bu tohum lazım. Olmaz o gerisi. Ağaç fidanı. Olmadı. Yumurta. Olmadı. Ne gerekiyor? Ee, bunu atamayız herhalde. Bunun gübresi mi olur anasını satayım? Delirdik biz de. Ne atacağız başka? İçine hiçbir şey yok ki. Bir tane karpuzdan tohum yap. Ee, ve bal kabağı tohumu. Birini buraya, birini şuraya ekelim. Şu an burada herhangi bir şey doğduğunu sanmıyorum. Hatta şunu açabiliriz böyle. Çünkü doğmak için belli bir zaman var daha onun. Gece olması lazım. Biz kazmaya devam edelim biraz. Bir sandık, elma ve ağaç fidanı. Elmayı buraya atabiliyor muyuz diyeceğim. Yok, atmam ya elmayı da. Bu arada çok az kaldı. Karpuz koysam mı içine? Çok güzel. Kemik tozu geldi. Tamam. Bu bizim çok işimize yarayacak gerçekten. Nasılsa karpuzu çoğaltırız her türlü. Karpuzdan bol bir yiyeceğimiz olmayacak bir süre sonra. Yağmur da maşallah hiç duracak gibi durmuyor. Aa, karpuz dedik de. Ey yavrum, otuz iki tane karpuz oldu. Toprak. Toprağı sürekli kırıyoruz şu an. Bir şey çıkar umuduyla. Güzel bir şey böyle ama Ama yeter, bir tane üç tane kazma kırdık hala. Oh be. Yağmur bitti, şükürler olsun. İnek. Evet, biraz karpuzdan. Tamam. Yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Ya sen salak mısınız? Ne bakarsınız ağzıma? Sıra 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 sıra. Evet. Bu ağacı kırmak zorundayım. Şimdi bir blok üstüne çıkacağım ama çıkmak istemiyorum bir yandan, ama burayı bir yüksekte yapsak daha mı güzel olurdu? Her neyse ya, şöyle yapacağız. Ee, çimi çoğaltmak için buraya getireceğiz. O çimi oraya götürmemiz lazım çünkü bizim. Öyle ya da böyle. Her an hazırlıklıyım. Çünkü her an bir creeper vesaire gelebilir. Hemen geldiği gibi kafasına vuracağım. Aşağı atacağım. Şu an barut istemiyorum. Gerçekten ihtiyacım yok baruta şu an. Ama bir tane suya ihtiyacım olabilir. Hadi kıralım. Tamam, ne kafa sallayıp duruyorum, bir şey yok yiyecek. Ne yapayım? Adam mı vurayım? Kendim mi asayım? Söyle bana. Hadi söyle, ne yapayım ben? Ben de üzgünüm. Hadi ama. Çıkacak gibi bir şey ama. Nasıl bir şey çıkacağını çok merak ediyorum ben şu an. Oo, ikinci bir inek. Neyi severim? Teşekkür ederim. Evet, alanınız dar oldu. Fark ettim hemen. Hemen sizi bir büyütelim alanınızı. Buradan da bir gidelim. Tamam. Ee, şu an yapabileceğim herhangi bir şey yok. Kil topuyla belki bir kil yaparız. Kil bloğu. Ama şu an bir işimize yaramıyordu tabii. Evet, yine ağaç. Tekrar bir ağaç daha, bir ağaç daha.
Kemik tozumuz olsa güzel olacak aslında ama kemik tozumuz maalesef yok. Gece olmasını bekleyeceğiz. Ve bize demir gerekiyor koyunu kırpmak için. Yün lazım. Sandık. Havuç çok güzel be. Bir havucun çıkacağını bu kadar sevinmemiştim. Hemen havucu ee, ekelim. Canlar işimize yaramaz. Yumurta atamıyoruz. Devam. Aa, kazma gene mi kırıldı sen? Aga, agalar. Kazma gidiyor. Dayanmıyor kazma. Kırmaya devam. Ama çıkmıyor. Ee, yok gibi sanki ya. Birinizden var mı? Yok. O renk koyu maviymiş. E, toprağa çıkabilirsiniz. Siz o kadar gerizekalı değilsiniz. Kıra kıra hoş oldum. Hala devam ediyoruz. Bir domuz geldi bu arada. Domuz öldürdüm hemen. Ağaçlarımız büyümüş. Bu da iyi bir şey. Yemek sıkıntımız şu an için yok. Onun farkındayız. Tavuk. Bir tane mi iki tane mi? Bir tane değil mi? Bir tane. Buğday yok. Ne yapayım? Ne? Buğday yok. Yeni mi vereyim sana? Yine kırıldı bu. Allah'ım kaç tane kırdık biz? Sayamıyorum artık. Bu sekiz on tane var herhalde. Ha, olmuştur. Creeper gelse şuradan ağzına bir tane vursam yapıştırsam aşağı atarız. Karpuz tohum. Karpuzumuz var aslanım benim. Yani karpuzumuz varsa biz neden karpuzları şeye çevirmiyoruz on beş tanesinden? Al sana karpuz tohumu abi. Bunu büyütmek istiyorum bir yandan. Ama diğer yandan burayı çoğaltmak istiyorum. Otu. Ot çoğaltmak daha mantıklı. Belki iki tane tohum çıkar. İki tane çıkarsa şanslıyız. Pey. <laughs> Hiç çıkmadı. Oğlum şanslıyız dedik, anasını satayım bir tane çıkar lan bari lan. Utanmaz allanmaz.
Unutmayın bu arada ağaçları arasında iki tane boşlukta ekerseniz ağaçlar daha bir güzel hızlı büyüyorlar. Hızlıdan kastım yani birbirlerine fazla karışmıyorlar. Kendi dünyasında büyüyorlar. Diyeyim. Dört tane koyunumuz var ve rengarenkler. Bu güzel bir detay. Koyunlarımızı çiftleştirdiğimizde ne renk çıkacak çok merak ediyorum. Allah, o gitti. O gitti. Bir daha dönmez diyorlar. Ee, şu an ne yapabiliriz? Tavuğu götüremeyiz. Farkındayım. Kendimize bölge yapmamız gerekiyor. Eşyalar koyabileceğimiz bölge. Bölge de yapamayız şu an. O da sıkıntılı durumda. Orada bir mob spawn olmasını bekleyeceğiz. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Ve burayı kazmaya devam edeceğiz. Çünkü şu an herhangi bir şekilde bir şey bulma durumumuz yok. Şunu kıracağım. Ve oraya bir tane daha karpuz tohumu ekerim. Ve tavuk oradan çekil. Çekil oradan. Çekil aslanım. Hadi yavrum. Hadi çocuğum. Evladım benim hadi. Kaz burayı. Kazmaya devam. Buradan bir tane creeper gelse, creeper'ın ağzına bir vursak uçarak böyle aşağı atsak güzel olur. Ama bir de o creeper patlarsa var ya, abo. Yanarız. Ee, domuz az önce gelmiştin sen. Benim iki tane olduğu için domuz. Üçüncüye bir ihtiyacımız yok diye düşünerekten hareket diyorum ve bir tane ağaç çıkarım buraya. Kazmaya devam. Her hayvandan iki tane abi. Tabii koyunlar neden fazla? Rengarenk olduğu için. Adamıza renk katarlar. Ne çıkacak? Monsterlar nasıl çıkacak? Çok merak ediyorum monsterları ben. Hadi ama. Kırmızı. Kırmızı da yok oğlum. Neyse sen de götürem hadi içeri hadi. Bunları ekeceğiz, ekmeyeceğiz. Gel. Aşağı insene. Tamam. Ve orada bir creeper mı canlanmış? Abo orası dolmuş lan. Ee, bir tık sıkıntılı oldu sanki orası. Neyse oranın dolması bence güzel bir şey. Sabah gittiğimizde vura vura öldürebiliriz. Tavuk sen niye kaçtın? Domuz şeyi gördün değil mi? Orada zombi gördün. İçin biraz titredi böyle ürperdin. Ben daha yapalım.
Tavuk yumurtasını çoğaltıp aslında kemik tozu yapabiliriz. Bunun için tavuk farmı gerekiyor. Tavuk farmı da çok basit aslında. Ama demir gerekiyor tabii onun için. Hadi gözünü seveyim. İneğimiz var. Değil mi iki tane? Var. İneğe gerek yok abi. Geç. Şu an adada fazla bir kalabalık olması istemiyorum. Evet, seviye atladık diyebilirim. Çimenin toprak olması çok güzel oldu. Çoğaltmak zorunda kalmayacağız. Evet. Dostlar, ilk bölümümüz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.